En kötü kurgu.
Buradaki alarmdan kastınız zamansal açıdan da mı aynı zamanda?
Aynen, evet. Yani o zaman yani çok farklı şeyler konuşuruz. Yani şu anda bu haberi yapmaktan biraz tereddütlüyüm de şu anda. Çünkü veriler henüz çok...
Peki bunu böyle tam söyle, yani biraz daha kendinizden emin bir bilim insanı eminliğinden bahsediyorum tabii ki. Söyleyebilmeniz için neye bakmanız gerekiyor? Mesela kaç güne ihtiyacınız var?
Bu akşamki gidişe bir bakacağız. Yani şeyde bunun burada artçılar devam ediyor mu?
Hı hı.
İstanbul kolu üzerinde bu sadece bir kaza vuruşu mu yoksa bunun devamı gelecek mi? Eğer bunun devamı geliyorsa İstanbul kolu üzerinde ben doğrusu korkarım. Yani o zaman korkarım. Yani bunu AFAD da çok yakından incelesin bence. Kandilli de çok yakından incelesin. AFAD bir devlet kurumu. Keza İçişleri Bakanlığı, keza İstanbul Valiliği bunu çok yakından incelesin. Ben eminim ki benim dışımda diğer bilimci arkadaşlarım da benzer konu üzerinde incelemeye başlamışlardır.
Bir şey söyleyeyim mi Ahmet Bey?
Yani
Mesela hani biraz Ahmet Bey de hani zorlanarak ifade ediyor ya.
buyurun efendim.
Evet. Şimdi benim aklımdan bir sürü soru geçiyor. Ben de o soruları sormakta imtina ediyorum, biliyor musunuz? Yani söyleyeyim hani net bir şekilde. Yani çünkü gerçekten hani bir tarafıyla da hani senaryolar üzerine konuşup hani böyle bir panik yaratmak da istemiyorum. Ahmet Bey de bunu istemiyor zaten.
Evet, ben de o tereddütteyim. Evet, evet,
Sayın Ercan da bunu istemiyor.
Ama Ahmet Bey de hep sözcükleri seçerek konuşuyor
evet.
Evet, o yani şöyle o seçtiği sözcüklerden yola çıkarak pek çok soru sorabilirim şu anda.
zaten.
Daha da derinleştirecek. Aklımdan da geçmiyor değil o sorular ama ben de imtina ediyorum açıkçası. Dolayısıyla hani o nedenle de sordum, ne kadar zamana ihtiyacınız var, neye bakacaksınız? Bu gece ifadesini kullandı. Bilmiyorum, bizim bu yayında uzun Ahmet Bey. Belki işte 1'e kadar yayınımız var.
Evet.
Eğer şöyle bir şeye ihtiyacınız da varsa, ya Senem ben şimdi şöyle bir saat bazı bir verilere bakayım, biraz daha net konuşabilirim diyorsanız o zaman da size verebiliriz elbette.
Evet. Ben artçı depremlerin bundan sonra olacak artçı depremlerin dağılımına bakacağım.
Hı hı.
Gönül arzu ediyor ki bu bir kazayla burada bir gerginlik boşalması olmuş olsun.
İstanbul kolunda olmasın.
Çünkü tehlikeli bir yere geldi. Yani zaten deprem beklediğimiz bir yerde oldu. 6.2. Şimdi de geldi. Tam İstanbul önünde deprem beklediğimiz yerde 4.3'lük bir depremcik geldi, çöreklendi. Dolayısıyla bunu ben değil, herkes tereddütle böyle düşünür. 4.3 küçük bir artçı deprem. Ancak bekleyeceğiz. Bakalım artçılar onun yanına gelecek mi ya da bununla yetineceğiz mi?
Tamam.
Eğer sadece bununla yetinirsek,
Ama bunun artçı olduğundan eminiz değil mi artık?
bak kesinlikle artçı.
Tamam.
Yani bu 6.3'ün bir artçısı buraya gelen bir gerginlik aktarımı sonucunda oluşmuş durumda. Çünkü 6.2 küçümsenecek bir büyüklük değil. Tabii aslında bugün Twitter'da muştuluk diye bir <laughs> haber de vermiştim ben. Yani bugünkü araştırmalarım doğrultusunda. Çünkü onu da sizle paylaşayım ve izleyicilerinizle paylaşayım. Silivri'de olan bu 6.2'lik depremle 88 kilometre kırılması gereken, ki boyu 88 kilometredir, Trakya kırığının 28 kilometresinin 6.2 ile kırıldığını gördüm. Dolayısıyla geriye sadece 60 kilometre kaldı kırılacak bölüm. Yani ki biz bunu ölümsüz atlattık. Yani 6.2, çünkü sizle de dün konuştuğumuz zaman İstanbul'da yıkım eşik değerinin 6.4 olduğunu söylemiştim. Ve şöyle bir dileğim vardı. 6.2'lik depremler olsun kırık boyunca ve bu şekilde biz bu depremi atlatalım düşüncem vardı. Şu anda 28 kilometresi atlatılmış durumda. Geriye kaldı 60 kilometresi. Bu 60 kilometresi de eğer 2-3 tane böyle bir depremle boşalırsa bu en iyi senaryo olur.
Evet. Peki.
Şimdi dolayısıyla benim burada beklentim Trakya kolunda 7 ile 7.2 arasındaydı. Şu anda 6.2'nin olmasıyla deprem büyüklüğü geri çekildi.
Evet.
6.9 ile 7.1'e düştü. Yani bu çok önemli. Çünkü 0,1 gibi bir fark bile deprem hasarlarının azalması konusunda son derece etkili bir olay.
Dolayısıyla iyi haberim bu. O iyi haberimin umarım gelecek günlerde de sürmesini arzu ederim.
Peki.
Yani Trakya kolunun boyu kısalmıştır.
Şöyle Ahmet Hocam.
Ve ben bunu sevinerek paylaştım bugün. Ve Trakya kolunun etki alanı da daralmıştır. Bu da sevinerek verdiğim bir haberdi.